El-Veli esması. Allah inananların dostudur. Onları korur, kollar, sever ve aziz eder. El-Veli esması güzel bir esmadır. Yunus suresi 62. ayette der ki, inanan kulların velisidir. Onlara korku yoktur, endişe de yoktur der. İnsanlar iki çeşittir. Allah dostları, bir de Allah düşmanları diyelim. Allah dostları için korku ve endişe yoktur. Allah onları iki cihanda aziz eder ve sonuçta onlar çok başarılı olurlar tüm hayatlarında. El-Veli esması muhteşem bir esmasıdır. Ya Veli, Ya Veli, Ya Veli diye zikreden kullar veli derecesine ererler. Hep onu anlatmak lazım. Mecnun her gördüğü insana Leyla'yı anlatıyordu. Biz de veli olan Allah'ımızı anlatmamız lazım. Esmaları anlatmamız lazım. Veli esması olan aşkımız Mecnun'un Leyla'ya olan aşkından daha derin olması lazım.